Abi arkandaki köpeğe altı yüz on dokuz çek. Sana altı yüz on dokuz çekemem ama sana Arkeor çekeceğim. Siz de bunun gibi böyle manyakça yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. İşte yapıyorum.
Ben yapan biriyim.
Ne haber arkadaşlar? Bugün uzaydan gelen bir uzaylıyla tüm insanlığın ve herkesin içinden geçeceğiz. Bu benim çocukluk oyunlarımdan bir tanesi. Daha çok bu tarzda böyle çocukluk oyunlarımı oynamamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Bunu direkt olarak bir seri yaparım. Ve bu arada arkadaşlar, geçen videoyu beğenenlerin rüyasına girdim. Gerçekten girmişim yani, videoyu beğenenlerin rüyasına gireceğim demiştim. Bir sürü yorum gelmiş, abi girdin, abi harbiden girdin gibi yorumlar vardı. Onun için siz de videoyu beğenin. O zaman hazırsan ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Evet bak oradan bir taş düşüyor. İşte bu bizim ziyaretçi arkadaşlar. Güzel bir ziyaret yapacağız. <laughs> Tamam yeter. Şimdi artık ziyaretimize başlayabiliriz. Bu ziyaret nasıl arkadaşlar? Burada böyle küçücük böyle larva gibi, solucan gibi bir şey var. İşte biz buyuz. Ve burada da canlılar var. Biz canlılarla besleniyoruz. Onun için buradaki kurbağayı ve buradaki kuşu yememiz lazım. Mesela kurbağaya tıklıyorum. Kardeşim hayırdır bir şey mi var deyip baktı, geri yattı. Buradaki kuş da uyuyor. Neyse ben şimdi burayı böyle hareketlendireceğim. Böyle etkileşime geçebileceğim bazı şeyler var. Mesela bununla bir şey yapamıyormuşum. Buna bastım, hiçbir şey olmadı. Burada bir tane de dal var. Dalı düşürdüğüme göre artık buraya zıplayabilirim. Evet artık buraya zıpladım ve böyle sürüne sürüne gidiyorum. Artık kurbağaya bence erişebiliriz. Kurbağa bizi gördü, yedi ama bizim ziyaretçi uzaydan geldiği için kurbağayı patlattık arkadaşlar. Evet kurbağa bir anda böyle patladı. Şimdiki amacımız ise buradaki kuş yemek. Buradaki kuşa basıyorum, bir şey olmuyor. Evet uçmadı da. Burada bir tane delik var. Kuşu buraya yönlendirdim arkadaşlar. Aha. Bunun altında böyle bir şey çıktı. Bunun altındaki bir şeyle bir şey yapar mıyım?
Cümle garip lan. Bunun altındaki bir şeyle bir şey yapar mıyım?
Burada başka tıklayabileceğim ne var? Aha burada bir tane balık var. Burada da olta var. Tamam bak. Sherlock Holmes Kayzer hemen olayları çözüyor. Demek ki orada balık varsa ben onu tutabilirim. Evet tutuyorum. Tutamadım. Bir daha gelsin bakayım. Hop. Tuttum. Tuttum herhalde.
Bir süre sonra.
Abi tutturmam lazım. Balık gel.
Gelmiyor ki.
Balığı tam tutturmam gerekiyor arkadaşlar herhalde oltaya.
Bir süre sonra daha.
Tamam balık geldi. Bak burası sallan, tamam mı?
Bir süre sonra daha.
Karakteri basmamız gerekiyormuş. Deminden beri çözemedik şu olayı. Neyse şimdi buna basalım, herhalde biz yiyeceğiz bu kuşu üstüne zıplayıp. Hayır kuş yemeyecekmişiz. Direkt eve daldık. Operasyon çektik eve. Aha. Cama tutundum ve burada bir tane kedi var. Bu kedi beni yemeden benim onu yemem lazım arkadaşlar. Kediler tehlikeli varlıklardır. Bak yaklaştırmıyor bile eve. Gel pisi pisi pisi. Gözlerine basıyorum. Gözlerine bakarken mi zıplayacağım?
Elma yedik. Kustuk oraya. Arılar geldi. Sen de buraya bak. Gel biz de kaçak oraya. Tamam, çok güzel plan yaptım arkadaşlar. Operasyon çektik oraya bir tane. Ne yapabilirim şimdi? Düşün. Düşün. Ne yapabilirsin? Bu kedi ne yapar? Bu sinekleri yer mi? Bu örümcek ağı burada can çekişiyor zaten. Kediyi yiyelim mi biz ya? Bu kediyi yiyebiliyorsak yiyelim vallahi, güzel olur. Aha! Kedinin kuyruğuna bastım. Kedi bize dalmaya falan çalıştı. Ne yapabiliriz şimdi? Dikkat dağıt. Düşün. Karşında bir tane kedi var. Ne yapabilirsin? Kuyruğunu şuraya tam denk getirsek örümcek ağına belki bir şeyler olur. Şu an plan kurmaya çalışıyorum. Aha, bir şey yaptım. Gözüne bastım. Bana dalmaya çalışıyor. Gözüne basamıyorum. Kulağına basınca da olmuyor. Başka nereye basabiliyorum? Bana gelirken bir ani manevra yaparsam belki bir şeyler olur. Nelere basabiliyorum şöyle? Bu kediye bastığım zaman hiçbir şey olmuyor. Gelip çıldırıyor. Buralarda basabileceğim bir şey yok. Burada basabileceğim bir şey var. Bir tane dal getirdim. Ve kaçtık şu anda. Tamam, güzel. Demek ki bunu yapmamız gerekiyormuş deminden beri. Bu ne oğlum? Burada bir sürü bir şey var. Buna bastığında zıplıyor karakter. Öldün mü lan? Yukarı falan çıktık. Delik olmayan yere mi gitmeye çalışıyoruz biz şimdi? Evet, burada bir bulmaca yapmam gerekiyor arkadaşlar. Puzzle gibi bir şey yapmış adamlar. Bu deliklerin üstüne geldiğimde zıplama yaşanıyor gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Kedinin poposuna mı dokunacağız? Oha! Allah! Çok kötü bir plandı bu arkadaşlar. Kedicik gitti, yapacak bir şey yok. Biz bu arada her birini yediğimizde büyüyoruz. Burada bir kadın var. Burada kadın bulaşık yıkıyor. Bu ne, ışık mı? Bunu tamir etmeye çalışıyor geri. Bunu açtık, bunu kapattık, dur. Burada bir plan yapıp bu kadını devre dışı bırakmamız gerekiyor. Burada da köpek var zaten. Köpek de bize saldırabilir. Bir plan yapmamız lazım. Kadına dokunabiliyor muyuz? Kadına dokunamıyoruz. Şuna dokunalım. At içine. Güzel. Mantıklı. Bunun içine bir tane şey attım. Bir tane daha atalım. Atamıyorum. Şuna bas. Ne işe yaradı bilmiyoruz. Bıçak gibi bir şey var. Dur. Şimdi tüm güçlerimizi birleştirip bir şey yapacağız. Bunu açtığımda geri kapatıyor. Buna bastığımda onu unutuyor arkadaşlar. Bak unuttu şu anda, tamam. Aha, yukarı çıkmaya çalışıyorum. Çık yukarıya. Bu burayı açarken elini yesem güzel olabilir. Hop, olmadı. Kadın bizi görüyor oradan. Ah be, elini kapacağım bak senin, gel buraya. Gel, o elini kapacağım senin. Şu makineyi çalıştırdım. Aha, çık. Çık yukarıya çık. Bunların hepsini birlikte yapmamız lazım. Bak bir daha açıyorum bunun ağzını. Portakal attım, tamam mı? Pişir, aç bunun ağzını. Şu bıçak mıdır nedir, dokun. Buraya bir tane daha portakal atamaz mıyım bu pişerken? Bunu da deneyelim. Farklı farklı taktikler deneyeceğim şimdi. Hadi dene. Dene. Aha, olaylar çözülüyor arkadaşlar. Şimdi halledeceğim. Tamam. Bunu açık bırakacağız. Bunu tekrar açmakla uğraşmamam lazım benim. Etrafa sıçrattı. Musluk musluk. Musluğa dokundum. Hadi ne ol artık bir şeyler. Aha! Başardık. Ama Allah çok kötü öldü. Biraz yazık oldu. Neyse, ben artık planımı gerçekleştirebilirim. Bu kadın öldüğüne göre bununla beraber artık buraya çıkabiliriz. Bir şey çalıştırdık lan herhalde. Bir ses geliyor, ne oluyor? Lan bu köpeği kudurtacağız arkadaşlar. Buradan bir hava geliyor herhalde. Biraz fazla bir hava gelmekte. Nereye tıklayabiliyorum? Buraya tekrardan portakal yaptırmıyor. Köpek havla.
Yok, köpekle bir işimiz yokmuş arkadaşlar. Köpeğe boşuna tıklayıp duruyoruz. Abla orada öldü. Ve burada iki tane kişi ranzada yatıyor. Şu an evin içine sızdık. Ben buradayım tabii ki. Aç burayı. Şu balığı bir yiyelim. Aa, tipe bak balığın. Balık patladı. Evet, dediğim gibi birilerini yedikçe sürekli bir gelişme içerisindeyiz. Sürekli karakterimiz gelişiyor. Burada bir yer var. Buraya saklanabilirim. Kuşu uçurttum. Aşağı atladım. Bir şey döktüm arkamdan. Buraya saklandım. Şimdi bu niye? Turan taktiği uyguladık arkadaşlar. Aynen böyle. Biraz daha büyüdük şimdi. Değil mi? Büyümüşüzdür. Uçuyoruz lan artık. Yediğimiz kişilere dönüşebiliyoruz. Onlardan bir pay alıyoruz. Bak bunun ağza bir gireceğim şimdi. Hop! Selamun aleyküm. Çok kötü öldü. Aha, aşağı sızdım. Bu da ne oluyor falan diyor. İçeriden sızdım onu da. Şu an tüm evin içinden geçiyorum. Oha! Oha! Direkt yedik kaçtık. Bu sahnede ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Kapıyı kapattığım zaman direkt yemiyoruz adamı. Tamam, kapıyı kapattım. Bu sefer bir şeyler yapacağım. Bu adamı kurtarmaya çalışacağım. Açtım suyu. Bu adamı kurtarabiliyorsak kurtaracağım. Allah kahretsin. Bu adamı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Bu adamı kurtarabiliyoruz. O son sahneyi tekrardan oynayıp bir şeyler yapmamız lazım. Kapat şu kapıyı. Kapattın. Aç şu suyu. Al tuvalet kağıdını içeri at. Suyu taşır. Ayağını kaydır. Al eline de saç kurutma makinesini. Tak bunu da fişe. Yüzüne tut. Aha! Tamam, kurtardım adamı. Çok hızlı ve si... <laughs> Tamam, böyle olmasını beklemiyordum. Al bunu. Bu buradan aksın. Bu buradan aksın. Bu buradan. Bu buradan. Buna tut. Yap bir şeyler. Yap yap yap. Yok, başka bir şey yapamıyoruz arkadaşlar zaten. Bu ölmek zorunda. Hadi bir kere daha deneyeceğim. Belki kurtuluyordur diye. Son bir şansı var bu adamın. Bak dayı. Kapıyı nasıl açabiliyorsun lan sen? Kapattım kapıyı. Açtım suyu. Bunu da tuvalet kağıdının içine yerleştirdim. Al buradan bunu. Fişe tak. Başka ne yapabiliriz? Buradan da bir su açtım. İçine koydum. Bir silah aldım. Yes! Hadi öl artık, öl. Öl. Aha! Adam mı kazandı? Aha! Kurtardım lan adamı. İşte bu kadar. Adamı mutlu bir sonla kurtardım. Normalde direkt olarak bizim karakter bunların hepsini yiyip gidebiliyordu. Ama ben bu son sahnede bu adamı kurtarmayı tercih ettim. O saç kurutma makinesiyle bir tane silah aldık. O silahla da bu adama vurduk. Kafasının içinden geçtik ve bu adama oyunu kazandırdık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki kartlardan diğer videolara gitmeyi unutmayın. Daha çok bu tarzda böyle çocukluk oyunlarımı oynamamı istiyorsanız videoyu beğenin. Rüyanıza da girerim. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde tekrardan görüşürüz. Ziyaretçi G G oldu.